Başkanım, bugün Toprak Mahsulleri Ofisi'ndeyiz. Burada neler oluyor, neler bitiyor sizden bilgi almak istiyoruz.
Evet, öncelikle 2023 hasat sezonunun tüm üreticilerimize bereketli olmasını diliyorum. Kazasız, afetsiz, belasız bir sezon diliyoruz tüm üreticilerimize. Tabii Toprak Mahsulleri Ofisi Bucak ilçesinde pazartesi günü yani 3 Temmuz itibariyle ürün alımına başladı. İlçemizde şu an arpa hasadı başladı ve halen de hasat devam ediyor. Devletimizin vermiş olduğu fiyat 7 lira artı 50 kuruşluk destek. Buğday için 8.25, unluk buğday için 9 lirada makarnalık buğday için ilave destekle 9.25 ve 10 liraya tekamül ediyor. Tabii üreticilerimiz şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi'ne rağbet gösteriyor. Talep oldukça güzel. Biz bu kapsamda çiftçilerimizin ürünlerinin para yapması noktasında her zaman için elimizi taşın altına koyuyoruz. Koymaya da şimdiden sonra devam edeceğiz. Toprak Mahsulleri Ofisi Bucak ilçesinde bütün üreticilerin son tanesi kalıncaya kadar üretim yapacak. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Nedenine gelince sizlerin de gördüğü gibi arpa şu an silolara boşalıyor. Yalnız kamuoyunda ofisin kapalı olduğu, ürün almadığı, almayacağı yönünde bir takım yanlış bilgiler var. Bilgi kirliliği var. Devletimizin gücü her şeye muktedirdir. Bu ürünleri almaya yeter. Ve diğer taraftan da özel sektörden bahsedecek olursak şu an arpa 5 lira bantlarında 5500 civarlarında gezeliyor. Bunun temel sebebi nelerdir bilmem ama geçtiğimiz yıllarda gümrük vergisi hububat ürünlerinde sıfırdı ve yurt dışından ürünler ülkemize gümrüksüz şekilde geliyordu. Geçtiğimiz aylarda %130'luk bir gümrük vergisi uygulaması geldi hububat ve ürünlerine. Bu uygulama gelmezden önce sanayiciler handikapa kapılarak depolarını yurt dışından gelen ürünlerle doldurdular. Yine diğer taraftan dahil işleme rejimi dediğimiz DİR rejimi var. Bu DİR rejimi kapsamında yurt dışından getirilen ürünleri mamul veya yarı mamul olarak pazarlamaları durumunda bir takım teşvikleri ve gümrük vergisi istisnaları, gelir vergisi muafiyetleri vardı. Bu bilgiler dahilinde de sanayici tamamen yurt dışı ürünlerle ürünlerini, depolarını bu ham maddelerle doldurmuş pozisyonda. Sanayici alım yapmayınca tüccar da çok iştahlı durmuyor işin açığı. Çiftçinin belini büken az önce sizler de üreticilerimizle görüştünüz. Özellikle tarım kredi. Tarım kredi çiftçinin kendi kuruluşu. Çiftçinin ortak olduğu sermayesi %100 çiftçi tarafından sağlanan kuruluşlar. Bunlar şu anda bir fiyat verdiler. Deklar etmek istemiyorum. Yalnız geçen yıl rakamlarının bile çok çok altında. Hal böyle olunca sanayici de onların fiyatlarıyla eşdeğer bir fiyat alım politikasına gitti. Hal öyle olunca da insanlar karamsar, şu anda ürünümüzü ne yapacağız, ofis bu kadar ürünü alacak mı ya da nasıl olacak diye düşünüyorlar. Tabii TMO'nun şu anda randevuları kapalı. 2 gün sonra yani cumartesi gününe Bucak Toprak Mahsulleri Ofisi'nin Ürün alımı noktasında bir takım iyileştirmeler olacak. Cumartesi pazar da alım yapacak bu arada Toprak Mahsulleri Ofisi. Biz her zaman için üreticilerimizin taleplerini ilgililere, yetkililere aktarmak için onların elçisiyiz. Ziraat olarak da bugün burada yine üreticilerimizle beraberiz. Onlarla birlikte sahadayız. Yanlarında olmaya devam edeceğiz. Bu kapsamda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açılmasında emeği geçen başta Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü Ahmet Güldal, Denizli Baş Müdürümüz Yücel Bey ve diğer taraftan Burdur Şube Müdürümüz Şahin Yüksel'e emeklerinden dolayı teşekkür ederim. Burada Toprak Mahsulleri Ofisi çalışanlarının da adını zikretmeden geçemeyeceğim. Gerçekten mesai mefhumu gözetmeksizin gece gündüz çalışıyorlar. Bizim için çalışıyorlar. Ülkemiz ekonomisi ve tarımı için çalışıyorlar. Onlara da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah üreticimiz mağdur olmaz. Ürünlerini değerinde satarlar. Yüzleri güler. Tabii verimimiz iyi. Verim iyi olduğu için aslında bu rakamlar Türk çiftçisini kurtarıyor. Geçtiğimiz yıl 6200 lira olan arpa bu yıl 7 lira. Yani enflasyon, resmi enflasyon da olsa, reel enflasyon da olsa fiyatlar aslında çok güzel mi değil mi tartışılır. Önemli olan satmak ve ürünün parasını cebimize koyabilmek. İnşallah bu rakamlar üzerinde bir revize olur diye tahmin ediyorum TMO tarafından. Fiyatların revize edilmesiyle birlikte çiftçimizin yüzü daha fazla gülecektir. Teşekkür ederim ilginiz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.